Şimdi çantamızın tabanını bu boyuta kadar yaptık. Çantanın tabanını boyutunu ayarlamak tamamen size kalmış. Şimdi bu köşelerde kare şeklinde artırma yaptıktan sonra köşelerde artık buraya gelince bakın şu noktaya sık iğne ile battık. Sonra yine çiçeğin tepe noktasına geliyoruz. İki zincir çekiyoruz. Arada bir sonraki model için artık arayı kuruyoruz. Arada bir zincir, bir tane bir kere yapıyoruz. İki zincir çektik. Çiçeğin tepesine battık. Yine iki zincir çektik. Bu sefer köşelerde bulunan noktaya önceden 3 tane boşluk yapıyorduk. Şimdi bunu bir kere yapıyoruz. Bakın burada bir kere yapıyoruz. Ve yine iki zincir çekip çiçeğin tepesine batıyoruz. İki zincir çekiyoruz. Yani modelde artık şeyleri köşelerde artış yapmayıp bir tane model kuracak şekilde kutucuklarını ayarlayacağız. İki zincir çektik. Sık iğneye battık. Bir trabzan, bir zincir, aynı noktaya bir model kurulacak şekilde bir kare bir boşluk yapıyoruz ve bunu sıra sonuna kadar. Şimdi burada artık modelimiz sanıyorum anlaşılmıştır. Bu model kurulumu için birer tane yaptıktan sonra her bir boşluğa bu sefer birer tane bu çiçeklerden yapacağız ve hiç artırmadan yapacağımız için bu sayı bu şekilde yukarıya doğru evrilmiş olacak. Şimdi bunu model kurulumunu sıra sonuna kadar yapalım. Bir kere daha üst kısmını göstereceğim. Ondan sonra belli bir sıraya kadar bunu öreceğiz.
Yani şöyle bu modeli kurduktan sonra işte diyelim ki bu sıraya geldik. Modeli kurduk. Buraya kadar geldik. Şimdi buraya gelince ne yapıyorduk burada? 7 tane sık iğne yapacağız. Trabzan yapacağız. Yani daha önceki yaptığımız şeklin aynısını 7 tane trabzan yapıyoruz. Köşede bir tane olduğu için buraya da tığımızı dolayıp buraya da 7 trabzan yapacağız. Yani birer tane model yeri oluşturup birer tane model yapacağız. Hiç artırmadan yukarıya kadar çıkmış olacağız. Evet. Bu şekilde çantamız yukarıya doğru dönecek. Şimdi model kurulumumuzu sıranın sonuna kadar yapalım. Gördüğünüz gibi kenarlarda artış yapmadığımızda bu yanlardan yukarı doğru çıkma yapıyoruz. Modelimiz hep aynı. Sadece bu yükselme kısmını göstermek istedim. Tabandan sonra köşelerde yaptığımız artışı biliyorsunuz iptal etmiş. Orada da tek yapmaya başlayınca bakın burada ikili yapıyorduk. Tek yapmaya başlayınca çantamız yuvarlak şeklini almaya başladı. Şimdi bu şekilde belli bir uzunluğa kadar devam edelim. Şimdi çantamızı belli bir uzunluğa kadar örme işlemini yaptık. Bu örme işlemini yaptıktan sonra şurada şunu göstermek istiyorum. Bunu tekrardan söküyorum. Şimdi en son sıraya geldiğimizde burada kapak ağzında ne yapıp yapmaya siz karar verebilirsiniz. İsterseniz böyle de bırakabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben şöyle yaptım. Burada geriye doğru kazaya denir ya veya geriye doğru sık iğne. Geri ilmeğe battım. İlmeğimi doladım, çektim. İlmeğimi doladım, çektim.
Evet, ilmeğimi doladım. Çektim. Trabzanların başına gelince, ara noktaya gelince ara noktaya hiç batmadan tekrardan diğer çiçeğin trabzanlarına geçiyorum. Trabzanların başına sadece bakın böyle trabzanları yaptıktan sonra hemen şu ara noktaya atlıyorum. Diğer trabzanın başına geçiyorum. Çantanın ağzını, ağız kısmını bu şekilde yapıyoruz. Daha yakından görürsek, evet, bu şekilde bütün ağız kısmını yapıyoruz. Şimdi çantamızı ördük. Arada çanta ağzının büzgüsünü yapacak aparatımızı da ördük. Şimdi bu çantada aparatı geçirirken şöyle yapıyoruz. Biliyorsunuz tabanı bunun kareydi. Tabanın her köşesinde artırma noktalarımız var. Şurada bakın bir, şu delikleri sayar yaparsak böyle bir, bu delik, bu delik. Tabanı yaptıktan sonra artık köşede, bakın köşede artış yapmadığımız devamı var bunun. Artış yapmıyoruz bu köşede. Bu artışı yaptıktan sonra çiçeğin devamı var. Bunu takip ederek bu şekilde en uç noktasına böyle bir ip yapıyoruz belirlemek için. Diğer köşeye geliyoruz. Yine aynı şekilde buradaki artış noktası bakın burasıydı. Bunun devamını bu şekilde gelerek bu köşeye de bir ip koyuyoruz. Bunu dört köşe için yapıyoruz. Dört köşe için yaptıktan sonra bu işaretlediğimiz kenarları şöyle katlayarak bir araya getiriyoruz. Bakın şu şekilde katlıyoruz. Şurası yarım, şurası yarım oluyor. Ve şu şekilde delikler birbirine karşılıklı gelecek ki eşit olsun. Ve bundan sonra şu ilk noktadan, ilk delikten, bundan sonra şu ilk delikten itibaren bakın karşıya gelen delikleri de böyle esas alarak burada bakın bir katlama yapıyoruz. Aynı işlemi bu köşe için de yapıyoruz.
Zaten şekiller kendini belli ediyor. Bakın ilk noktadan itibaren arkaya gelen noktalara bu şekilde, burası açıldı. Evet. Bu şekilde olacak şekilde bakın bunlar bu ayarlamayı yapıyoruz. Bu ayarlamayı yaptıktan sonra buradan nereye geçireceğimizi bildikten sonra bakın arkadan itibaren ilk noktaya kadar bunu geçiriyoruz ve ipinden bunu çekiyoruz. Bunu çektik. Bu taraftan da yapacağımız noktalar belli buradan. Şimdi burada arka tarafı olmuş oluyor. Bir tarafı ön, bir tarafı arka olacak. Şimdi arka tarafına geçince buradan uzunca bir atlama yapabiliriz veyahut da buradan çıkacağız, buradan çıkacağız, buradan gireceğiz. Şimdi burada bir sıra çıktık arkadaki deliklerden, bir sıra buradan çıktık ve tekrardan bu birleştirdiğimiz noktadan alıyoruz ve 4 ilmeği birden olacak şekilde öne geçiriyoruz. Bu öne geçiyor. Çantamızın da ön kısmı burası olacak. Şimdi burada yapacağımız iki şey var. Buradan aynı noktadan çıkış yapsın diye, bakın iki delik olduğu için aynı noktadan çıkış yapsın diye şu şekilde yapabiliriz. Burası çok önemli, giriş ve çıkış. Bunu buradan aldık ve şuradan aynı noktadan çiçek gibi yaptığımız yerin orta kısmından çıkardık. Şekil aynı tutsun diye. Yine bunu buradan alıyoruz. Bakın şu aradan geçirip tekrardan bu çiçeğin olduğu kısımdan aradan geçiriyoruz. Bu geçirme tamamen önde size kalmış. Hani görsel olarak eşitlik olsun anlamında bunu böyle geçirdik. Bakın burada böylece bir geçiş olmuş oluyor. Şu araya baktığımızda ise bakın burada böyle bir yan kısmında oldukça büyük bir geçmiş oluyor. Şimdi bunu bu şekilde yapıyoruz. Peki çanta sapını nereye yapacağız? Bu aparatı geçirmemizin esas nedeni çanta sapının yerini belirlemek. Çanta sapını da iki tane ip geçirdiğimiz bu köşe vardı. Bakın bu köşe vardı. Bunun orta noktasına, ama çanta sapını geçirirken bunun alt tarafından geçireceğiz. Kalınlığı ne kadar olacak? Bakın şuradan, yani şurada 2, 3 ilmek, 3 delik kalıyor ya, 1, 2, 3. Bunun orta noktasından buradan buraya kadar 5 sıra sık iğne olabilir, 6 sıra sık iğne olabilir. Bu şekilde yapacağız. Şimdi o işlemi yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 biraz daha kalın olmasını istiyorsak 8 yapabiliriz. Şimdi 8 zincir 7 sık iğneye tekabül edecek. Biz 8 sık iğne yapalım. Şimdi burada burasını trabzan da yapabilirsiniz. Sık iğne de olabilir. Hatta deri sap bile olabilir. Şimdi bu 8 sık iğneyi yaptık. Bakın 8 sık iğnemizin uzunluğu da şu ara noktasına yapacağız. Buraya denk geliyor. 8 tane sık iğne yeterli olabilir. Şimdi bunu yaparken her sırayı sık iğne gibi yapabiliriz ya da daha çabuk olsun diye 3 zincir çektik. Bir sıra sık iğne, bir sıra nasıl duracağına bakarız.
İkili trabzan daha gevşek olur. Ben bunu iki trabzandan vazgeçiyorum. Tamamen 8 adet sık iğne üzerine bir çanta sapı yapıyorum. Ancak yaparken normal şekilde batıyorum. İlmekleri arkadan önden almadan normal sık iğne gibi batıyoruz. Çantamızın biraz da sarkma payını azaltmak için. Bu şekilde belli uzunlukta yapıyoruz. Uzunluğunu bitince vereceğim ama her zaman yaptıktan sonra bir esneme payını bırakmak lazım. Çünkü diktikten sonra buna tek tip olan askılarda şey olmuyor. Tekrardan sökmek ya da katlamak gibi sorunlar ortaya çıkabiliyor. O yüzden bakın şu şekilde sık iğne olarak çantamızın sapını öreceğim. Belli bir uzunluğa kadar. Ben bu uzunluklara geldikten sonra mesela diyelim ki 60 santim yapacağım ama bunu çantanın burasına genelde iğnelerim. Öbür tarafına da iğnelerim. Belli diyelim ki 60 santim yaptım. 60 santim yaptıktan sonra çantanın içerisine biraz ağırlık koyup bir gece bu askıyı bekletirim. Yani esneme payı ne kadar olmuş diye ona göre ilave eder ya da sökerim. Şimdi belli bir uzunluğa kadar bu çanta sapımızı örelim. Şimdi bu çantamızın da çanta sapını yaptık. Bunu söylemiştim. Biraz postacı tipi çanta yapınca. Bakın 52 santim 2 ile çarparsak yani 104 santim, 105 santime yaklaşan bir uzunluğu var. Ben bunu 80 santim yaptım. Bir gece böyle askıda beklettim. Bayağı esneme payı olan bir örgü. Hepsinde oluyor bu. O yüzden çanta saplarını biraz kısa yapmakta yarar var. Şimdi bu yaptığımız çanta sapını, bunun iplerini sökmedim özellikle. Biliyorsunuz ön aparatının yan kısımlarını alacaktık. Ve bu yan kısımlarının şu şekilde ipin içinden geçireceğiz. İki tane gözün orta uzunluğu şurası olduğu için bunu yaklaşık Tam ucundan yapmıyoruz ki çanta sapını çektiğimiz zaman dışarıda kalmasın diye. Yani şu aparatı şu şekilde çektiğimizde üstünde kalsın. Aynı şekilde bunu yine karşı tarafına dediğim gibi iç kısmından geçiriyoruz. Aynı bölgeye iki çiçek, çiçeğin bu kısmına yapmıştık. Buraya bu şekilde sabitliyoruz. Çantamızı tamamladık. Bakın sadece bu önden olan kısımlarına iki tane ben boncuk yerleştirdim. Bu şekilde açılıyor. İçi bu şekilde ve sapı bu şekilde bir çanta. Tabanından başlayıp ağız kısmında bitirdiğimiz güzel bir çanta oldu. Başka videolarda görüşmek üzere.